Selamünaleyküm arkadaşlar. Bursa'dayız. Değerli bir kardeşimizin yanında. Kardeşim e, ikinci bölüm ama seni yine de tanıyalım.
Aleykümselam abi. Hoş geldin. Ben Atilla Dalmış.
Videoyu direkt izleyenler vardır.
Aleykümselam abi. Hoş geldin. Teşekkür ederim ilgin için. Abi ben Atilla Dalmış. Ee, posta güvercinleriyle uğraşıyorum. Kanat posta, ardioza ve çilli keşbillerim var. Şöyle de kendime has amatörce baktığım bir yedi sekiz takım kanat posta var. Gerek yavrusunu alıyorum, gerek yavruya baktırıyorum. Yani bu şekilde biraz e, güzel bir şeyler yapmaya çalıştık elimizden geldiğince.
Kanat bence bence gayet güzel kuşlarım var kardeşim.
Orta seviyede güzel kuşlarımız var.
Sezai Mutlu abimizin e, kanat postalarının soyu yanılmıyorsam.
Evet. Evet, benim kuşlarımın hepsi Sezai Mutlu'dan gelme. Kendisi bacanağım olur. Ee, teşekkür ederim. Bana çok yardımcı oldu kanat postada. Bana kanat postayı sevdiren.
Akraba.
Şu öten erkeğimiz mesela, o hiç daha yumurta yapmamış. Genç bir dişi. Şey, genç bir erkek. İlk yavrusuna kusacak yani.
Ah koçum benim. İriliğe bakın arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ah. Heybetlere bak.
Şu anda kendimize ayırdığımız e, yedi takım kanat postam mevcut.
Baskalar gördüm. Ee, bunlar
Evet abi, onlara bir merak sardım. Yani bir hoşuma gitti. Ya, yapabilir miyiz dedik.
renk tonları da çok güzel.
Allah şükür bir takım yavrusunu aldık. iki üç tane iki takım kuşumuz var. Onlardan bir şeyler yapmaya çalışacağız işte Allah'ın izniyle.
Baska kelebek arkadaşlar. Ee, bunlardan talep eden olursa yavru sahiplendirme yapacak mısın? Yapıyor musun?
Evet abi, yav-, yavru kısmetse büyüyen yavrular var.
Kanat postalarda da yaparsın.
Kanat postalarda da var abi yavrular. Yavrunun durumuna, boyuna, postuna göre değişiyor abi. Yavrular dört yüz beş yüz liradan başlıyor. Anaçları vermiyorum abi. Anaçlar kendi kümesimin damızlıkları.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Renk tonajı, boy, poz, kafa yapısına dik-, özellikle dikkat ediyorum. Şurada öten bir erkeğimiz var. Daha yavruya kusmadı o erkek. Genç bir erkek. Yukarıdaki abi.
Sezai abimizin kuşları boş kuşlar değildir zaten.
Sezai abinin emekleri sağ olsun bana çok yardımcı oldu.
Bilen bilir.
Onun sayesinde yaptık yani bu, bu derece.
Arkadaşlar şöyle yakından göstereyim. Kuşlar sıradan kuşlar değil kesinlikle arkadaşlar.
Uzun yavrular, uzun kuşların arasından seçerek elde ettiğimiz takımlar.
Boyun Polonya dediğimiz ırk arkadaşlar. Ee, deyim yerindeyse
Tüyden sonra, yavruya kustuktan sonra özellikle çok değişiyorlar. Şu yeni yeme düşmüş bir yavrumuz. Bu bayağı uzunluk falan olarak bayağı güzel olacağı benziyor abi.
yukarı çıkan. Ha maşallah. Arkadaşlar şöyle bir bakın.
Biz buradayız diyorlar resmen. Kuşları yakından çekiyorum bilerek arkadaşlar. Bir görün diye. Sıradan kanat posta değil bunlar. Bakın yandaki kelebeklere göre boy ve çapları görün. Şöyle yaklaştırıyorum. Kardeşim emeğine sağlık. Gerçekten çok güzel bakmışsın.
Teşekkür ederim abi.
Hayvanların hepsi birbirinden güzel.
Hemen yavruya gitmiş bir tanesi <laughs> video çekerken bile abi.
Burada şöyle gösterelim arkadaşlar.
Şu anda Rostov yumurtası bakıyor. Rostov yavrusuna bakıyor.
Aslında kendi bebeklerine baktırsanız ben daha çok haz alırdım. Ama olsun. Sonuçta yavrucu kuşlar süs,
Yavrusuna da bakıyor. Renk falan olarak düzgün kuşlar.
süs kuşu bakıyor.
Ferhat abi yavruya bak abi, yavruya yukarıda. Yavru daha yeni yeme düştü arkadaşlar. Ama boy pos olarak çok güzel olacağı benziyor. İnşallah istediğimiz gibi olur.
Güzel bir dişi.
Şöyle bu da bir... Bu da çözemedim onu.
O da
Er, erkek gibi de hareketler yapıyor.
kafa yapısı biraz dişiyi andırıyor.
Dişiyi andırıyor ama erkek gibi hareketler yapıyor abi.
Evet. Kralları bir de böyle görelim.
Kuşlar hep iki üç tanesi hariç geri kalan hepsi bir anne babadan, dededen, o tarz kuşlardan gelme. Hep aynı kan kuşlar. Dışarıdan başka kuş yok yani.
Arkadaşlar boy, poz, çap hepsi ortada. Baskalar da çok güzel. Bunlardan sahiplenmek isteyen olursa tabii özellikle yavru sahiplendirme yapıyor. Ee, kardeşimize ulaşabilir. Şimdi Ardioza postalar var arkadaşlar. Birazdan Ardio, Ardioza postalara da geçeceğiz. Ee, onlardan da göstereceğim size. Çünkü son zamanlarda piyasada hiç kalmadı arkadaşlar. Ardioza dediklerimizden.
Evet abi.
Kardeşim de maşallah bayağı var.
Ardioza beş altı yıldır besliyorum.
Bayağı var ki
Sayısızca da sahiplendirdim.
bolca da üretmiş onlardan. Kuşlarımız güzel. Peki bunlarda senin için böyle en böyle e, nasıl diyeyim vazgeçilmez dediğim kuşlar hangileri? Senin en çok ilgini çekenler hangileri?
En çok ilgimi çeken şu yumurtadaki mavi boncuklular abi. Ee, dişi, erkek takım olarak.
Dişi, dişi mi diyorsun?
Sarı boncuklular var. Zaten e, yaklaşık yüze yakın kanat posta vardı benden. İçinden yedi takım eledim kendime. yedi takım hariç hepsini sahiplendirdik. Şurada yeni çıkan bir takım yuva kardeşi var. İkisi de erkek oldu onların. Yani boy daha post yapacak yavrular.
Yavrular. Yeme gelsinler, çekilelim azıcık.
Geri, geri kalanların hepsi hepsi, hepsi yani ayıramam. Biri birinin ayağı daha düzgün. Biri kafa yapısı olarak daha büyük. Şu öten erkeğimiz mesela daha hiç yumurta bakmadı. İlk defa
De, dev gibi arkadaşlar.
dev
Hiç korkma, çıkmaz onlar.
Arkadaşlar kuşların
Şu sarı boncuklu inecek olan favorim şu anda. İlk defa yumurta yaptırdı. İlk yumurtasına bakacak Allah'ın izniyle. O da mavi boncukluların yavrusu abi. Ya anne baba kendisinden daha iyi yavru veriyor. Bunun dişisi de var. Yükseldiği zaman bundan daha büyük erkekten.
az geriye gelelim, yeme gelsinler. Ürkütmeyelim. Bir yandan da bakalım hayvanlara. Korkma, hiç korkma. Çıkmaz o. Arkadaşlar kuşlar gayet sağlıklı, gayet güzel. Ki
Yani kuşların e, yine amatör olarak bakıyoruz. Yani yaptığımız haftada iki üç gün boyunca yemlerine bira mayası, bira mayası veriyoruz. Onun haricinde e, Verselaga'nın pembe tozunu devamlı veriyorum. Yani yavru olsun olmasın her zaman kümesinde var. iki üç çeşit yemlerini yağlıyoruz. Değişik değişik. E, karaciğer koruyucusu var. Vitamin, amino asit, elektrolitini veriyoruz. Normal elektrolit var. E, bunların yanında çeşitli Verselaga'nın griti var, toprağı var. Yani var. Probiyotik, iki çeşit olarak probiyotik veriyorum. Onların yanında natürel bitki suyu veriyorum. Mesela bu sefer bitecek. Kısmetse Verselaga'nınkini alacağım. Değişiklik olsun. Hep aynı premixi yapmasın hayvanlar diye. Değişik değişik şeyler olsun diye. Böyle antibiyotik falan olarak çok fazla antibiyotik kullanmıyorum. Aşı öncesi bir bazen kür, kür yapıyorum. O, onun haricinde de çok e, nadir, yılda iki kere veya üç kere yapıyorum. İki ayda, üç ayda bir ronidazol yap, giriyorum hayvanlara. Onun harici doğal beslemeye çalışıyorum.
kardeşim güzeller tabii ki, buyur.
Yem olarak söyleyeyim mi abi? Yem olarak e, tipler yemi kullanıyorum. Bence e, yavru gelişiminde yemin tozsuz olması önemli. Yemin içeriği çok önemli. Kuşa hangi miktarda mısır, hangi miktarda bezelye verileceği çok önemli. Bu işte bana göre tipler yem gayet başarılı. Artı ekstra onun içine de bagesto buğday karıştırıyorum tiplerin. Protein oranı falan da abi sen daha iyi bilirsin benden. Onun olduğu için güzel geliyor hayvanlar.
Yok estağfurullah.
Çünkü devamlı karışık yem verince de olmuyor abi. Bu sefer gene bir buğday olması gerekiyor yani kuşlarda.
Şimdi kanat postları olabildiğince gördü arkadaşlar. Geniş açıyla da şöyle bir göstereyim arkadaşlara. Şimdi kümes dizaynını hafiften göstereceğim arkadaşlara.
Tamam.
Müsaaden var mı?
Var abi.
Ee, hem de e, babaya ait olan farklı kuşlar var. Zevkine baktığı. Onları da göstereceğim. Ee, süs kuşları da var. Şöyle şuradan başlayalım. Arkadaşlar burada bir takım, hiç sıkıntı yok.
Kapıyı açalım mı abi?
Bekle, e, şeyleri sokma, kanat postları. İçeridekiler ayrı görünmüş olsun. Burada bir çift e, güzel Rostov var. Yine babanın merakı. Burada mevcut. Burada yavruya yatan kuşumuz var gene. Şu, yumurtada mı?
Y- yumurtayı var.
Burada var gene çilliler.
Çilli.
Şimdi kümese
Yuvalıklar elli üçe yetmişe kırk abi.
yetmişe yetmişe kırk.
Izgara boyutunda, tam ellilik ızgara.
Arkadaşlar şöyle göstereceğim kümes dizaynını. Buradan da bir fotoğraf aldım sizin için. Şöyle bakalım. Şimdi burada yine videoya aksetmemiş bol bol kuş var. Şimdi şöyle gösterelim arkadaşlar. Keşbirlerin yavruları mevcut. Şöyle göstereyim.
Onlar siyah abi, bayağı bir yani renk menk çok parlak çıkacak.
Gel. Gel. Ele alabilirsin kuşları. Gel. Güzel Ardioza yavrular var. Ardioza kümesi burası değil arkadaşlar.
Onlar Ardioza kümesi, bu yavrular yeme düştü. Onları sahiplendirdik, Allah'ın izniyle alacaklar onları. Şöyle şöyle bir takım keşbirlerden gelme siyah renkleri çok iyi olacak.
Al eline yavruları.
Yani pa- parlayacak yani renkleri. Şu erkek hafif biraz mat gibi. Gün ışığına çıktım mı bayağı iyi geldi. Kısmetse bunları kendime bırakabilirim abi.
Hadi inşallah. Çok güzeller.
Yani büyümesi falan, yavru gelişimi gayet güzel.
Şurada yine keşbir yatıyor. Şurada yavrular var.
Şurada şurada yavrular var şöyle.
Çıkart göster kardeşim. Emeğin sonuçta. Emeğini insanlarla paylaş.
Şöyle şunları da işte kanat postalara baktırıyorum bunları da.
Şöyle yapayım. Atladı.
Keşbirler. Daha yeme düşmediler. Biraz büyük ama daha yeme düşmediler abi.
Daha yeme düşmediler. Bızık bızıklar. Şöyle gösteriyoruz. Arkadaşlar yine babanın rostovlarından burada, burada mevcut.
Rostovlar.
Şöyle ardiozaları bir araya getirsen çok güzel olur. Mesela buradaki yavruları gösterelim. Bir de hemen geçelim asıl anaçların olduğu kümese. Ele al istersen. Gösteri kafesine de götürebiliriz.
Götürelim abi.
Dördünü bir yakala. Ver istersen bana elindekini. Sen bu işi beceremiyorsun. Bak sana yöntem gösterdim.
<laughs> Aynen aynen. iki üç tane. Bunlar satıldı abi.
Al kardeşim. Heh. Ver. Ver bir tane daha.
Ya bir de hayvanlar elimize almıyoruz ya abi.
Tamam. Ben bunları gösteri kafesine götürüyorum.
Tamam abi.
Sen de kalanları getir. Şimdi bir de anaçlarının olduğu kümese gideceğiz. Bir tane de erkek var orada.
Evet.
Ortada.
O bu bir, bir takım anaç var burada.
Tamam, al onları da görünsün.
Tamam. Onları o öbür kafese atacağız.
Tamam. Hadi getir bakalım. Hoppa geliyorum. Açma abi. Sen şeyin ağzını açabilecek misin abi bana?
Neyi? Buraya mı koyacağız?
Şu kafes.
Tamam.
Şurada gösterelim arkadaşlara.
Baba, sen al bunları da video çekene kadar o kafeste kalsın.
Dur. Dur, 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 dur. Heh, saldım, kapat abi. Evet arkadaşlar.
Baba bunları gösteri kafesine. Gösteri kafesine, şey gösteri Şey atacak içeri.
Arkadaşlar bunlar e, yavrular. Şöyle göstereceğim. Ardioza posta yavruları. Bu kuşlardan arkadaşlar artık piyasada pek yok. O yüzden özellikle göstermek istedim. Ardiozaları da. Şimdi bunların anaç kümesine geçeceğiz.
Şurada da bir yavru. He? Şurada da bir yavru.
Getir o yavruyu da görelim. Getir, getir.
Tüyden sonra çok değişiyorlar.
Getir at abi. Beş tane yavru. Şimdi arkadaşlar şöyle gösteriyorum. Heh. Ardioza posta yavruları arkadaşlar.
Şu anda onların bir takımı gitti. Bir takımında bekleyenler var abi. Onlara söyleyeceğiz nasipse.
Bunlar da fiyat rakam olarak nedir kardeşim?
Başta. Abi yavrular, yavrularda beş yüz, altı yüz, yedi yüz civarı değişiyor ama anaçları vermiyorum.
Yavru olarak. Ortalama yavru fiyatı beş yüz lira, altı yüz lira.
Ortalama beş yüz, altı yüz, yedi yüz. Tabi kızma olursa ya eşe gelecek olursa.
Fiyat biraz daha yükseliyor. Biraz daha yükseliyor.
Evet.
Cikcik yavru da biraz farklı.
Kuşlar zaten şu anda iki tanesi cik, cik cik zaten onlar verir.
Gel bakalım anaç kümesine.
Şu şeyi açalım mı abi?
Aç abi.
Baba alttan açsana şey olsun.
Görüntü aydınlansın.
Şey yapacağız abi şimdi. Yem verelim bunlara da.
Tamam.
Gelsinler var.
Tamam. Top sende. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Burada Ardioza postalarımız. Hepsi bir renk. Bir soy.
Üç cins var abi. Bir kolonsuz var.
İş, işlemeli, işlemesiz.
Bir işlemeli var. Bir de normal var. Çakmaklı.
Bantlı.
Kuşlara önünde yem bulunmuyor. Yediği kadar yem. Azıcık.
Yani bir kuş ortalama ol...
Bunların normalde ben şimdi yavrusu falan olmadığı için günde bir kere de yemleme yapsan sıkıntı olmuyor. Hani normalde otuz otuz beş gram diyorlar ama benimkiler biraz büyük olduğu için bazen yükseliyor.
Fazla yiyorlar diyor.
Evet.
Şimdi arkadaşlar yem verdik kuşlara.
Şu ilk yeme gelen beş altı yıldır bende olan damızlık erkeği. Ondan sayısızca yavru, yavru alındı. Geri kalanlarının hepsi bir erkek hariç iki, bir tanesi var iki üç yaşında. Geri kalan hepsi genç kuşlar. Hani yeni yeni orada bir tanesi dişi de yeni yumurta yapacak. Bir tane yeni yumurta yapmış olan var.
Ardioza postalar arkadaşlar.
Renk, kafa.
Kolay kolay bulunan bir tür değil.
Biz de elimizden geldiğince bir şeyler yapmaya çalıştık abi.
O yüzden şöyle yaklaştıracağım, biraz göstereyim. Şöyle kuşları.
O yumurta yapmamış bir dişi.
Önümüzdeki dişi.
Evet, o da şimdi yumurta hazırlığında. Kuşların hepsi yerlerine alıştılar. Yeni yaptık kafesi. Bir hafta on gün oluyor. Biri yumurtladı. Diğerleri de yumurtlama aşamasında. Yukarıda da sağ çaprazda yumurtlayacak galiba. O da işte yeni hazırlıyor. O dişi de daha ilk defa yumurta yapacak hayvan.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Hani kasa, boy, post.
Şöyle gösterelim arkadaşlar.
Takım takım da görün. Ardioza posta kuşları arkadaşlar. Şöyle gösterelim her birini.
O dişi ilk defa yumurta hazırlığında işte şu anda yatmaya başladı. Herhalde birkaç güne.
Yuvalarını hazırlamışlar.
Birkaç güne.
Bunlar kolonsuzları arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gayet güzel. Burada yine böyle. Şöyle gösterelim. Gel.
O kümesimin e, anaç erkeği. beş altı yıldır bende mor boncuklu olan. Yani elliden fazla belki de yavrusunu almışımdır. Yani bayağı bir yavrusunu aldım. dört beş yıldır bende.
Kardeşim emeğine sağlık.
İnşallah istediğimiz gibi olur.
Bence güzel olmuş.
Allah'ın izniyle üretime başlayacağız nasipse.
Kümeslerin güzel. Bakım güzel. Allah can pekliği versin diyorum.
Sağ olasın abi inşallah.
Sana da babana da e, yolunuz açık olsun diyorum.
Sağ olasın abi.
Arkadaşlar olur ya, kardeşimizin kuşlarını çok beğenen olur. E, talepte bulunan olur. Bana ulaşabilirsiniz. Ben size yardımcı olacağım bu konuda. Kardeşim söylemek istediğim bir şey varsa ekleyebilirsin.
Abi teşekkür ederim geldiğin için. En azından seninle de daha iyi güzel bir sohbet etme fırsatımız oldu.
He, hep, hep siz mi geleceksiniz?
Allah razı olsun abi.
Arada bir de biz gelelim.
A- aynen abi, aynen. <laughs> Güzel bir şey.
Değişiklik olsun.
İnşallah bunlardan istediğimiz gibi olur abi. Dizdik takımlarımızı. Yavru olursa sahiplendiriyoruz. Bunları da söz verdik. Bir takımı gitti. Diğerkinde bekleyenler var. Onlara da söz vermiştik. Onlara göstereceğiz işte. Onlar bekliyorlar. Yani özellikle benim e, senin plakan olsun diyor adam.
Anladım. Kendi markalı kuşlarım.
Yani uzun zamandan beri yolladığımız abilerimiz var. Onlar bekliyor. Hani Allah'ın izniyle o bir takım olanı verdik. Öbürkülerini de bir tane dişiyi kendi damızlık kafesine atacağım. Onlara da bakacağız abi adamlara.
Allah yolunu açık etsin kardeşim.
Amin abi inşallah.
Gayet başarılı, gayet güzel. Arkadaşlar yorum beğeni eksik etmeyin. Bu güzel kümese abi kardeşlerimize bol yorum, bol beğeni bekliyoruz. Çok teşekkür ettik kardeşim.
Sağ olasın abi.
Allah'a emanetsin. Allah can pekliği versin tekrardan.
Sağ ol abi.